Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve setten özel görüntüler getirdim. Çekimler hızla devam ederken setten gelen paylaşımlar da yoğun ilgi görüyor. Bugün Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in seti var ve çiftimiz birlikte sette olacaklar. Bildiğiniz üzere her iki oyuncumuz kendi reklam çekimleri için sete ara vermişti. Bugün ise çekimler kaldığı yerden devam ediyor. Yalı Çapkını yıldızlarının yepyeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm yenilikler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.